Gece de aynı şeyi söyledim ya, bak on beş Temmuz kursağımızda kaldı.
Hı hı.
Yani vallahi yani yapamadık istediklerimizi. Böyle birazcık şeye denk geldik. E, boş bulunduk. Bir de e, ama yani ben şey yapmayayım, e, yanlış anlaşılmasın, doğru anlaşılsın. Yani bizim aile şöyle bir elli kişiyi götürür yani. Onu söyleyeyim yani. Yani biz biz çok donanımlıyız bu konuda.
Hmm.
<laughs> Maddi ve manevi olarak. Yani biz de biz biz liderimizin ve e, yanındayız ve asla yedirmeyiz bu ülkede yani.
Hı hı.
Onu söyleyeyim bir kere. Onun için ayaklarını denk alsınlar. Yani bizim hala sitede böyle var üç beş, yani ben <laughs> benim listem hazır açıkçası.
Sitede.
Tabii tabii hala var, hala var maalesef.
O zaman şöyle diyelim. Ben de söyleyeyim mesela ayak az kalır bence. Dört ayaklarında denk alsınlar.
Her ayaklarını denk alsınlar. <laughs> Ee, o yüzden yani bir bu konuyu da sakın